Merhabalar. Bu hafta haber sekiz yirmi beş nokta com internet gazetesinde çıkan köşe yazımın videosuyla tekrar karşınızdayım. Kimseye ödenecek borcum yok. Eskiden gök gürlediğinde kulaklarımı tıkar, korkudan tir tir titrerdim. Sarılınca geçerdi yanı başımda kim varsa. Şimşekler çakarken gözlerimi kapardım birinin göğsünde. Yaramaz bir çocuk gibi mutlu olurdum yalnız olmadığım için. Hiç bitsin istemezdim gök gürültüsünün o ihtişamı. Lakin insanın sarılacak kimsesi yoksa, mesela annesi, babası veya sevdiği, yine kapatıyorsun kulaklarını, yine korkuyorsun ama dua ediyorsun çabucak geçsin diye. Sarılamayınca birine ve tek başına atlatabiliyorsan korkunu ya da atlattığını sanıyorsan, içindeki o kız çocuğu ilk darbesini alıyor hayattan. Severek evlenip bir ömür boyu mutluluk hayalleri kurduğun adamla seneler geçmiş olmasına rağmen biz olamayınca, benden bir adım öteye gidemeyince yaralanıyorsun. Yıllarını beş dakika bile sürmeyen bir mahkeme kararı sonucunda bitiriyorsan eğer, içindeki o kız seninle birlikte yaralanıyor en masum yerinden. Yoluna dimdik, tek başına ve güçlü bir şekilde devam ediyorsan, içindeki çocuk oyun oynamayı bırakıp seninle birlikte yoruluyor yaşam denilen bu yokuşta. Bebeğini, topunu kenara koyup sana destek olmak için çabalıyor küçücük yüreğiyle. Sevip yüreğini açıyorsan birine, seni sevmesini beklerken o korkuyor ve gözüne soka soka gideceğini söylüyorsa vazgeçiyorsun. Konuşmak yerine susuyorsun. Yaklaşmak yerine mesafe koyuyorsun ve beklemek yerine unutuyorsun. Çünkü böylesi canını daha az acıtıyor. Ve tüm bunları yaparken için kan ağlıya ağlıya o çocuğa tekrar haksızlık ettiğini anlıyorsun. Yürekli bir kadının başı karşısındaki adamın omuzlarına ağır gelmişse anlıyorsun sana ait olmayan yeri terk etmen gerektiğini. O kız çocuğunun elinden sıkıca tutup kaçırıyorsun kendi mabetine. Anneni veya babanı kaybediyorsan ve çocukluk hatıralarınla birlikte bir avuç toprağa teslim ediyorsan tüm değerlerini, Darbenin en büyüğünü alıyor o masum kız çocuğu. Geride kalanın omuzlarını dik tutmak için gösterdiği çaba karşısında elin kolun bağlı bir durumda çaresizliğinin içinde kayboluyorsan o kız çocuğunun dizleri kanıyor. Merhem dahi olamıyorsun yaralarına. Etrafındaki kocaman kalabalığın içinde aslında ne kadar tek başına olduğunu anlıyor ve omuzunda ağlayabileceğin, üşüyen ellerini ısıtabilecek, seni can kulağıyla dinleyip teselli edebilecek olan dostlarının ne kadar az ve senden ne kadar uzakta olduğunu anlıyorsan, içindeki o kıza bakıp onu arıyorsun. Ama o çoktan bir köşede ağlıyor oluyor. Sırtındaki bıçak darbeleriyle hala hayata tutunmaya çalışıp yaşamaya, gülmeye gayret gösterirken kendini unutup kızın yaralarını sarmaya çalışıyorsun ya. Çalışma. Onu güvenli olduğu yere geri gönder. Yüreğinin en kuytu köşesine koy. Çıkarma dışarı bir daha. Büyü artık. Çünkü onun hiçbir suçu yok. Masum kalmasına izin ver. Kirletme onu. Çünkü kimse onun kıymetini anlamayacaktır. O kadarını da yapmaz dediğin herkes tam olarak da o kadarını yaptı. Unutma. Harikayım diye kendini yere göğe sığdıramazken nasıl sıfır noktasına döndüğünü anlamaya çalışarak geçmedi mi ömrün? Bir gün karşılaştığın zaman gözlerini gözlerine değdirmeyecek kadar kırgın olduğun kaç kişi var hayatında? Kaç kişi daha olması gerekiyor? Bir daha kimseye güvenmemen gerektiğini anlaman için daha kaç gece yastığına sarılıp ağlaman gerekir? Sadece senin çabanla olacak her ne varsa olmasın varsın. Ve senin için mücadele etmeyen birinin aslında gitmeni beklediğini unutma. Bunları hissettiğinde veda et. Hayatından dostun, arkadaşın, akraban, sevdiğin birini çıkardığında senin anlamın bozulmuyorsa ayrı ayrı yazılın. Gidebilir, aramayabilir, hatta hiç dönmeyebilir. Hoşça kal de. Sen bilirsin de. De ki, Omuzuna yük olmasın boş boşuna. Sabahattin Ali'nin de dediği gibi belki de yeni bir başlangıç yapmanın vaktidir. Yeni bir başlangıç için her şeyi yıkmanın vakti. Gemileri değil, limanı yak git. Yak ki hiçbir gemi yanaşamasın. Çünkü senin sabrını yeterince zorladılar. Kimseden bir isteğim yok. Az ötede oynayın, yeter deyip geçin. Unutma ki içindeki kız çocuğunu onlar gönderdiler yerine. El birliğiyle büyüttüler seni. Sen tüm yaşadığın acıların, sevinçlerin bedelini fazlasıyla peşin peşin ödedin. Kimseye borcun yok bu hayatta. Rahat ol. Ve son teşekkürü seni hayal kırıklığına uğratanlara yap. Var olsunlar. Hepinize teşekkür ederim. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.